Sizlerle birlikte Pocket Ants oynuyoruz. Arkadaşlar bugün kamçı akrebi yeneceğiz. Fakat eski videomda yanlışlıkla epey bir silmişim. Öyle olduğu için yeniden oynuyoruz. Arkadaşlar yanımda biri var.
Evet. Benim adım Çınar. Bugün Mirzalara geldik. Ve o da video çekelim dedi ve çektik.
Çekeceğiz yani.
Yani evet, çekeceğiz.
Ya bak kötü bir şey deme bak, tamam mı? Evet arkadaşlar şu anda toplara basıyoruz. Ay ama Çınar sen bunu görünce kesin çok fena sinirlenirsin bak. Çok fena bir akrep. Bak ağzından asit atıyor, kuyruğundan elektrik elektrik gönderiyor hızla. Bir de koşarak öldürüyor. Atılması var yani üzerine. Evet arkadaşlar şu anda benim taktiğimi kullanacağız. Yakında bir bayrak dikin. Eğer askerleriniz ölürse hızlı gelmesi için o bayraktan faydalanın. Oradaki on iki asker gelsin size. Sonra zaten üç asker de yuvadan geliyor. Bakın. Bakın şimdi bak kuyruğundan kuyruğundan saldırıyoruz arkasından. Bak bak. Bakın bakın şimdi kuyruğunu gerecek. Bakın elektrik gönderiyor bildiği, gördüğünüz gibi. Gergedan böceği gibi. Ama o, o etrafında gönderiyordu. Bakın asit püskürtüyor. Şunlara geri çekilin. Bakın arkadaşlar böyle zor bir şey. Şimdi az, ya, vatandaşlarınızı çağırabilirsiniz. Yine saldırsın vatandaşlarınız. Neden sen konuşmuyorsun? Sen anlat. Oo!
Oo.
Dikkat etmedik arkadaşlar. Arkadaşlar ben o sırada Çınar'a bakıyordum. Öldürdüm bakın çok. Bu ne? J harfi olmuş.
Gergedan uçtu.
J harfini yapmışlar. Ve ortasına da bir nokta koymuşlar. Ama yukarısına koyması lazımdı. Büyük J'nin ortasında nokta yok. Yabancı bir harfi yazmış olabilirler. Evet akrebiç.
Kuy-
Evet arkadaşlar çık. Aa! Ya evet.
Kuyruğunu yediler az önce.
Evet arkadaşlar Çınar dediği gibi ku kuyruğu yediler. Çınar az önce ben bir mikrofonu kontrol ettim ya. İşte onlar aslında şeydi e, yani senin anlayacağın gibi şeydi anlayacağın gibi e, o, o tarafları keseceğim, tamam mı?
Tamam.
Çünkü bazı... Ya da kesmeyeyim ya. Arkadaşlar kuyruğunu yiyorlar bu arada.
Ha, kuyruğundan döndüler.
Arkadaşlar bu arada çok iyi bir kaynak. üç yüz, dört yüz veya beş yüz arası bir şeyler yapabiliyorsunuz. Hem de, hem de iyi haber, yuvanıza taşımanıza gerek yok.
Yine kuyruğunu yesinler.
Evet. Bakın böyle koşuyorsunuz.
Ama bunun kuyruğu hiç yok olmuyor.
Evet. Ölmesi lazım onun için. Bakın ölünce yok oluyor.
Ama biraz küçüldü sanki ya.
Hayır.
Ha.
Aa bakın kuyruğunu sallıyor. <gasps> Oo, hepsini öldürmüş. Arkadaşlar az önce hepsini öldürmüş şu bayraktaki. Arkadaşlar ben o sırada buraya geleyim. Buraya bir bayrak dikeyim.
Senin arkadaşların da orada. Kuyruğunu yiyorlar yine.
E onlar arkadaşlarımız, yani bizi izleyenleri demek istedim.
Ha.
Bu arada burada benim klan grubum var. Adı da Kırmızı Kurt. Ve Kırmızı Kurt Türkiye için. Kurt da saldırgan olduğumuz için. Burada kurt resmi olmadığı için tarantulayı koydum. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu sıkıntıyı da böyle joystick'e geliyorsunuz. Açıp kapatıyorsunuz. Gideriyor. Arkadaşlar aa ağzından saldırıyorlar. Şu an her hamleyi her, her, her hamleyi yapabiliriz. Arkadaşlar ne kadar çok saldırırsanız o kadar iyi. Aa geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri.
Ağzını yiyorlar da ya.
Hayır ağzını yemiyorlar.
Oo.
Ağzımı asit püskürtüyor şu anda. Bak.
Sen tek misin ya? Orada tek tane, bir tane.
Ay, şu anda böyle yaptım kendime.
Ha.
Ben şu anda bunları yanıma çağırıyorum, bayraktakileri.
Ha, geliyorlar.
Saldır bakayım. Kuyruğundan yiyin bakın.
Yiyorlar vallahi kuyruğunu.
Oo, üç askerimiz de geldi. Siz bir buraya böyle gelin. Bakın şimdi toplantı yapmamız lazım. Hep benim sözümü dinleyeceksiniz, tamam mı? Kuyruğundan kuyruğundan yiyin. Doğru düzgün yiyin. Bakın. Püskürtüyordu, az kalsın size çarpacaktı. Arkadaşlar o dönünce bakın püskürtüyor demektir. Az önce de koştu.
Böyle siz birleşip böyle büyük bir hale gelemiyorsunuz mu?
Gelemiyoruz, öyle bir imkanımız yok. Ama buradan falan yeni güçlendirme şeylerimiz var. O da biraz maliyetli oluyor. Biraz dediğim çok fazla. Reçine, öz su falan istiyor. Ya da kraliçe ya da yaprak kraliçe merkezini yükseltmen lazım ya da. Arkadaşlar ne kadar çabuk öldürürseniz o kadar iyi. Uy. Arkadaşlar şu anda bunu geri çekmemiz lazım.
Arkadaşlar çok fena. Şimdi askerler. Bakın düşman bizi güçlü olduğumuzu anlamıyor. Eğer pes etmezse pes etmezse evet yok olacak.
Saldırın.
Bakın onları bu arada arkadaşlar ona saldırmadığımız sürece bize bir şey yapmıyor.
Ya böyle onlar e, saldırınca böyle kuyruğu böyle rengarenk bir hale dönüyor sanki.
Evet bakın kuyruğun mavi tonlarını alıyor. Değil mi?
Ya bu ölmüyor ya.
Öl bak şurada canı var. Biraz da ilk başta biraz yeşil de alabiliyor.
Ya.
Yani yeşille mavi arası siz gidin çocuklar. Onları dedim askerlere çocuk dedim. Nay nay nini nom nay nini nom nini nom nini nom nini nini nom. Oh!
Oo.
Az kalsa beni öldürecekti. Bakın arkadaşlar o şeyi de şöyle bozuyorsunuz size yaklaşıyorlar. O bayrağı ilk önce bayrağı bozun sonra toplan deyin. Ama o işe yaramıyor bu. Voice over kapalı. <laughs> Ben o ayarlarda voice over etkinleştirirseniz okuyor size. E, işlemi gerçekleştirmesi için de iki kere tıklamanız lazım anlatıyor. <laughs> Voice over çok saçma. Yani saçma değil de şey değil. Burada imla format atları çok kolay bir yolu var. Touch I D ve parolar da parolar mı? Parolar parolalar da şey yapabiliyorsunuz. E, orada şifrenizin on kere girmesi durumunda şey her şeyi silmesi var yani format atıyor. Format her şeyi silmek demek. İşte öyle yapıyor. Böyle kolay format atıyorsunuz. Yani her şeyi siliyorsunuz. Şunlar burayı keseceğiz tamam. Evet arkadaşlar geldik. Asker ordum da geliyor. Bakın askerler bizi küçüğe alıyor. iki bin mantarımızı harcadı. Yiyecek kaynağımızı.
Ya bu boss ne zaman ölecek?
Bu gerçi bu ama bu bir tek hafta sonları çıkıyor ve onu almak için de hep elli katına çıkıyor. Bu bugün ikinci çıkışı. Bakın ölecek ölecek ölecek. Öldü. Bakın dört yüz on sekiz verdi. dört yüz on yedi vermişti. Geçenlerde dört yüz on sekiz verdi. Bakın öldü. Arkadaşlar ben bir kraliçeme rapor vereyim. Buraları kesiyorum. Evet arkadaşlar yuvamıza geldik. Kraliçeme rapor vereyim en iyisi. Kraliçem dört yüz on sekiz tane şey dört yüz on sekiz tane kovbacık aldık ve ve yakınlardaki düşmanımızı öldürdük. Artık bizi rahatsız edemeyecek. Haritada termitler ve arılar hariç hiçbir düşman yok şu anda. Bir de termit yuvası var. Hayır, ateş karıncası yuvası.
Arkadaşlar gerçekten çok iyi bir şey oldu. Zaten kırk altı dakika elli sekiz saniye sonra bir yap yaprak de geri gelecek. Neyse arkadaşlar, burada da videomuzu bitiriyorum. Bay bay de.
Bay bay.
Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet. Bir de paylaşın.
Bir de bildirimleri açarsanız mutlu oluruz.
Kaydedin. Evet. Kesinlikle abone olun. Ben eskiden tüm izlediğim kanallara abone oluyordum. Çok saçma. Neyse arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.